Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Dublin'deyiz. İrlanda'nın başkenti ve aynı zamanda İrlanda'nın en büyük şehri. Burası bizim evimizin yanındaki bir park. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hiçbir şekilde bir yapı yapmamışlar ve komple insanların yürüyebileceği bir park yapmışlar. Burada insanlar hem sporlarını yapıyor hem işte hayvanlarını gezdiriyorlar. Özellikle köpek. Böyle çok güzel bir park olmuş. Küçük bir dostum. Gerçekten insana ne kadar değer verildiğini de gösteriyor aslında. Bayıldım. Size şöyle şimdi biraz çevreyi göstereyim. Ve dikkatinizi çekerse fark ettiyseniz bizim parklarımıza da benzemiyor. İşte kaydıraklar vesaire yok. Burası sadece bir yürüyüş parkı şeklinde tasarlanmış. Böyle yeşillikle birlikte gayet güzel yürüyorsunuz. Tabii rüzgar çok var çünkü soğuk burada hava ama şu an fena sayılmaz. İşte 14 derece falan. Dün de yağmur yağıyordu zaten ama genel olarak da iklim bu şekilde. Ama gerçekten çok güzel. Hiçbir şekilde doğallığını bozmadan burada rahat rahat gün içerisinde yürüyebilirsiniz. Yani ben bayıldım. Mesela şurada evler var. Gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel ya. Böyle yeşilliğin içerisinde yürümek ve çok sessiz, sakin bir şekilde yürümek gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bir de parkta böğürtlenler var. Şimdi size onları göstereceğim. Baksanıza. Bazıları olmuş. Yani hiçbir şekilde gerçekten doğallığı bozmamışlar. Bu yüzden çok hoşuma gitti.
İnsanların böyle yürüyüş yapıyor.
Ne?
Evet arkadaşlar, şimdi eve dönüyoruz. Caddeleri de gerçekten her yer yeşil. Gördüğünüz gibi. Trafik de soldan akıyor burada. Yani Türkiye'nin tam tersi. Şimdi size şöyle bir caddesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, tabii her yer yeşil olduğu için insanlar da her yerde yürüyor, koşuyor, bisiklete binenler var. Zaten bisiklet yolu var. Genelde işte hep çit var. Bu şekilde etrafı evlerin çitlerle örtülmüş şekilde. Ve yola adımınızı atar atmaz yol önceliği yayanın. Bu çok hoşuma gitti gerçekten. Yani önce yaya. Daha demin biri geçti, göremediniz. Şu kamyon durdu mesela. Yani siz adımınızı atar atmaz önceliğinizi yayaya vermiş oluyorsunuz. Gerçekten güzel ya. Bakın şöyle göstereyim. Şu arkası da zaten bizim oturduğumuz yer. Yani muazzam. Ya bir de dikkatinizi çektiyse böyle şehir sakin yani. Bakın gürültü yok. Mesela şu an burası mahalle. Mesela gayet sakin. Tabii mesela şurada inşaat var. Biraz belki bir tık onun sesi ama genel olarak sakin. Çok gürültü yok. İnsanlar yürüyüş yapıyor işte. Bisiklete biniyorlar. Genelde eşofmanla geziyorlar. Çünkü sürekli herkes böyle bir koşma, bir yürüme modunda. Spor yapıyorlar yani bol bol. Bakın şimdi mesela bu da bizim abimin evinin oturduğu yerin karşısındaki park. Şimdi size orayı göstereceğim. Bakın. Gayet sakin. Güzel bir park. Şuraya da salıncak asmışlar. Bakar mısınız? Herkes parka bakıyor. Bu civardaki tüm evler. Çok hoş. Yani şimdi sadece tabii civar gezmesi yaptık. Bizim de ilk günümüz çünkü. İlerleyen günlerde bakalım müzeleri gezeceğiz. Biraz daha etrafa bakacağız. Bu şekilde videoları atmaya devam edeceğim. Burada kaldığım süre zarfı içerisinde. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.